Ben Özlem Demirkaya, Frankfurt'tan geliyorum. iki bin on dört yılından beri şeker hastasıyım ve gittikçe kötüleşiyordum. Ee, Neuropathische bütün uyuşmalar, karıncalaşmalar, ayağımda, kolumda, yüzümün sol tarafında başlamıştı artık. Onun için karar verdim bu ameliyatı yaptırmaya. İlk önce başka doktorlara gittim. Her yerden bir fikir aldım. En sonunda Necat Bey'e karar verdim. Kararımı da güzel verdim bence. <laughs> Yani ameliyat iyi geçti. İlk günler evet zor, ağrıyor ama herkes o kadar çok ilgileniyor ki o ağrıları bile ne unutuyorsunuz. Yani herkese tavsiye ederim. Benim en büyük tavsiyem annemi çok, annem de şeker hastası. Onun da çok ameliyat olmasını istiyorum. Hatta Necat hocamıza da sordum. Çünkü annemin kalbinde stent var. Yine de olabilir dedi. Eğer check-up'ımızdan geçerse olabilir dedi. Şimdi ilk benim süreç geçsin, hemen annemi de ameliyat edeceğiz inşallah.